Arkadaşlar çok uzatmadan alkışlıyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Hemen <laughs> çeviriyoruz. Alp'le benim köpeklerim
Evet. Köpek isimlerini buluyoruz. Köpek isimlerini, <laughs> hayır, köpek isimlerini yap.
bu
Çark çevireceğiz.
veriyoruz. Evet, tamam anladık. Hadi ilk Alp'inki arkadaşlar.
Köpeklerimize. Evet.
Hemen ben çeviriyorum. Ne geldi? Pamuk geldi arkadaşlar.
Yere pamuk geldi. 3 kere.
3 kere mi istiyorsun? Peki ben 2 kere isterdim.
Yok.
<laughs> 3 mü 2 mi karar ver. Tombiş.
Tombiş çıktı.
Ne gelmişti? Pamuk ve ne geldi lan?
Pamuk tombiş.
Pamukla tombiş geldi <laughs> arkadaşlar. Bir tane daha çeviriyoruz. Allah düştü. Ben ve ne geldi? Tatlış arkadaşlar.
Evet, tatlış geldi.
<laughs> Tatlış. Tatlış, tombiş ve neydi? Pamuk. Şimdi sıra benim çarkımda arkadaşlar. Hemen çark. Ay dur, benim çarkım gitti.
Allah.
<laughs> Hemen burada çarkımı ben kendim tekrar yapacağım arkadaşlar. Ama bu uzun sürecek ya. Tamam ben.
Yo, çok sildin.
Yo, seçenek yazıyorum burada. Ben kendi isimlerimi yazacağım. Ne geldi? <laughs> Ne? Dur.
Malibu.
Malibu yazdım. Paris yazacağım.
Paris mi?
<laughs> Baygın öyle hepsini unuttum.
Ne yazdın? Karbuz yazdın.
Bir şey olmaz. Karpuz anlarız biz. Karpuz. Oy da bir şey olmaz.
Karbuz.
Kavun. Ne yapayım? Tuşlar yan yana gelince kafam karışıyor.
Ne? Kavun.
Ne vardı başka? Ben hepsini unuttum. Ponçik vardı. Yok. Ponçik yoktu. Seninkinde vardı ponçik.
Evet.
<laughs> Düşünüyorum. Ne vardı hakikaten? Ben unuttum hepsini. Keşke ilk benimkini yapsaydık Alp. 5 seçenek daha vardı arkadaşlar. Pamuk vardı bende, pamuk. Ama gerçi senin köpeğin adı Pamuk olursa benimki karıştırır. 2 kelimeyi sildim. Kaç kelime kalıyor? 2 kelime çıkar. 2, 3 kelime daha varmış. Paris ekledik. Malibu. Ha, <laughs> arkadaşlar düşün düşün bitmiyor bak. Dur. Alp hatırlıyor musun sen?
Ne?
Sen hatırlıyor musun benim köpek ismini?
Ne demiştin ki?
Ha, Tarçın vardı, Tarçın. Dur.
Senin köpeğine tarçın çıkmadı. Tarçın <laughs> ne yazmışım? Taçın. Taçın yazmışım.
Bir de okuyayım mı?
R'yi unutmuşum. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok.
Tarçın.
6 tane isim yazdım ben.
Tamam.
Sen çeviriyorsun.
Evet ben çeviriyorum. Kaç kere olsun?
Benimki 3 ya da 2 ona bakacağım.
Tamam. 3 olsun.
Ben bakacağım bekle. Paris arkadaşlar.
Paris.
İlk Paris geldi. Şimdi gene ben çevirseydim keşke. Neyse hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım. Ben bunlardan eleyeceğim bu arada baya.
Kavun.
Mesela kavunu elerim.
Niye yaklaştırdın?
Dur. Heh, tamam bir kere daha çeviriyoruz. Birkaç kere çevirecek bu arada. Malibu'yu ben...
Çin.
Tarçın mı geldi?
Evet tarçın.
Tarçın geldi. Ne geldi başka?
Bu kadar. 3 tane oldu.
Tarçın. Tarçın geldi. Ben hatırlamıyorum ki diğerlerini unuttum.
Tarçın geldi.
<laughs> Tarçın geldi.
Ama bu kadardı.
Ama tarçın geldi. Unuttum, bir daha çeviriyorum.
Ya.
<laughs> Şaka şaka. Malibu geldi bak. Şansıma. Malibu, tarçın, kavun geldi işte. O kadar Alp.
Tarçın kavun mu? Ama şey gelmişti tarçın.
Evet kavun da geldi. Tarçın, kavun, Malibu geldi, bir de kavun geldi işte.
Ama Paris de gelmişti.
2-2. Paris'te mi geldi? Neyse eleyeceğiz şimdi arkadaşlar.
Evet.
Hemen sen istemediğin bir isim var mıydı? Sana tombiş geldi, tatlış geldi.
Yok.
<laughs> Ne geldi? Bir de pamuk geldi.
Yok.
İşte elemek istediğin isim yok. Benim var ama.
Ne?
Kavun. <laughs> Gözleri parlıyor arkadaşlar.
Niye?
Ben buna nasıl kıyacağım? Şimdi senin kavun, karpuz, çilek, Paris,
Neyin gözü parlıyor? Niye? Pas.
Paris, Pasris yazmış.
Pas yazmış. Pas yap.
Malibu, Malibu'yu doğru yazmışım.
Taçın.
Taçın. Benim işte o kadar oluyor. Ne yapayım?
Evet.
Bilgisayarda yazıyorum. Ben kalkamıyorum. Allah bismillah. Heh. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, bildirimleri açmayı, yani çin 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 çinlatıyoruz.
Çin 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 çınlatıyoruz.
Evet, like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı, yani çin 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 arkadaşlar.
Evet.
Alp'in kanalı aşağıda link de var. Ona da gidip abone olun.
Evet.
Alp ne tür videolar çektiğini buradan spoiler vermek ister misin?
Nasıl o ne demek?
Yani birazcık kopya. Alp'tir. <laughs> Heh, şimdi sen ne tür şeyler, videolar çekiyorsun?
Ben çekiyorum işte.
Deney çekiyorsun.
Evet.
Deney videoları yapıyor Alp de. Böyle kola falan patlatıyor.
Evet.
İzleyin, çok ilginç, çok güzel.
Evet. Evet.
Bu 17 kişi. Heh, gidin abone olun. Hı. <laughs> Gözüm üstünüzde.
Benim 17 tane abonem yok. Daha çok var.
Evet, Alp'in benden çok var. Alp sen de bizim birlikte video çektiğimizde sen de benim kanalımı linke bırakacaksın. Onlar da abone olsunlar.
Tamam.
Benim az var. Onun daha çok. Yapabilirsiniz. Ben bakın abone sayım ondan büyük değil.
Evet.
Küçük. Hı, bay bay.